Merhaba arkadaşlar, Abone kanalına hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, video önerisi alıyorum sizden, doğrusu oyun önerisi arkadaşlar. Burada arkadaşımız bana 3 gün önce abi Neverland oynayacak mısın diye bir soru sormuş. Ben de tabii ki daha önceden konuşmuştuk biz onunla. Neverland diye bir oyun varmış arkadaşlar. Efe herhalde sanırsam burada kullanıcı adından en azından çıkartabiliyoruz. Efe diye bir kardeşimiz, o bize arkadaşlar güzel bir oyun önerdi. Neverland dedi ve biz de oyuna geçiş sağladık. Neverland oynayacağız bugün, bakalım yapabilecek miyiz, başarabilecek miyiz? Bilen biliyormuş arkadaşlar. Ben bilmiyorum. <laughs> Baştan söyleyeyim, oyuna ilk defa gireceğim arkadaşlar. Zaten beni tanıyan tanır. Oyunlara şak diye ilk defa giriyorum. Hiç ön bakış bile atmadım arkadaşlar. Nasıl bir oyun hiçbir fikrim yok. Sıfırdan hep beraber öğreneceğiz. Bakacağız neler oluyor, neler bitiyor. Eğer beğenirsek devam edeceğiz seriye arkadaşlar. Beğenmezsek de ilk bakışımızı bakıp sonra bırakırız. Size bağlı arkadaşlar. Siz like'lerinizi atarsanız tabii ki ben devam ederim diyorum. Hemen oyuna geçmek istiyorum. Güzel bir manzara var karşımızda. Güzel işte. Bakalım oyuna gir diyelim. Ne oluyormuş? Nasıl bir oyunmuş? Çok merak ediyorum. Ejderhalar gördüm. İlk yüklemelerde böyle bir trailer geldi. Yani bir video animasyonu oynattı. Ejderler varmış arkadaşlar. Yine burada da ejder severiz. Ejder bizim işçimiz arkadaşlar. Dragon Mania'da zaten arkadaşlar ejder oyunu biliyorsunuz ki. Hayda, sınıf seçimi. Oyda. <laughs> İşte arkadaşlar Ninja diye bir karakter var burada. Sınıf seçimi yapacağız. Bu neymiş? Oyda, bakın burada da bir tane karakter var. Gladyatör. Bakın arkadaşlar buradaki kılıç bayağı bir büyük arkadaşlar. Gerçekten güzel. Burada ne varmış? Komando arkadaşlar. Yaycı bu. Güzel, bakalım şimdi. Bu neymiş? Bilgin. Bu büyücü sanırsam. Evet, büyücü. Bu mızraklı süvari. Oydo. Çok güzel. Çok güzel. Ninja'yı gördük az önce. Ninja ile başlattı zaten bize. Bir de zanaatkar varmış arkadaşlar. Zanaatkar. Bunu bilmiyorum nasıl oynayacağız. Ama ben genellikle komandoyu seçerim. Çünkü okçuyu severim arkadaşlar. Okçu oynamayı severim bu tarz oyunlarda. Yüz değiştirme. Aa, erkek de yapabiliyoruz. O erkek ve kız yapabiliyoruz. Burada seçimimizi yapabiliyoruz yan tarafta. Tamam, kız başladık. Kızla devam etsin bakalım arkadaşlar. Güzel gözüküyor. Yüz şekillendirmeye git. Ana mesleğiniz komando olarak seçmek istediğinize emin misiniz? Şimdi değil diyor. Onayla diyor. Aa, yüz şekillendirmeyi kendimiz yapıyoruz. Tamam. Şu an ben direkt arkadaşlar böyle okçu, yaycı, uzakçı davranmak istiyorum. Aslında güzel ya <laughs> karakter. Bakalım şöyle değiştirelim. Sonradan da değiştirebiliyoruz herhalde kız erkek olarak arkadaşlar. Direkt bana oyun böyle verdiği için o yüzden yani ben de böyle seçtim. Tamam, sarı saçları olsun buradaki kızın. Ondan sonra gözler fark etmiyor zaten. Tamam, sıkıntı yok. Fazla uğraşmayacağız arkadaşlar. Ben direkt oyuna odaklanmaya çalışacağım. Tamam, böyle parlak gözleri olsun. Dudaklar böyle gülsün biraz, değil mi arkadaşlar? Evet, gülümsesin böyle. Güzel. Şimdi kıyafet de varmış oyda.
Değişik değişik kıyafetler. Ya bunu baştan da <laughs> başlayıp başka şeyler de yapabiliriz. Mükemmel kıyafetler bunlar arkadaşlar gerçekten. Bakalım en baştaki güzeldi sanki ya. Bakalım bu nasıl? İlk baştaki kıyafet. Kıyafette biraz takıntılıyım arkadaşlar. <laughs> Kendim siyah giyiyorum ama bakalım şimdi güzel bir kıyafet seçim yapacağız. Bu nasılmış? Hayda, bu iyice prensese döndü arkadaşlar. Biraz böyle savaşçık bir kıyafet yok mu ya? Ne bileyim. Şu biraz olabilir. Bu olamaz. Bakalım şimdi hızlıca. Ya kıyafette karar veremedim arkadaşlar. <laughs> Bu nasıldı? Bu nasıldı? Şimdi bu da fena değil. Ama şunu seçeceğim sanırsam ya. Bu biraz daha böyle generale benziyor, komutana benziyor. Neyse tamam. Görünümü onaylayacağız herhalde. He? Kıyafet gitti mi? Tamam, bu böyle kalacak. Görünüm diyor. Tamam, sıkıntı yok. Ha, renk olarak mı? Tamam, beyaz kalsın, sıkıntı yok. Görünümü onayla dedik. Karakterimiz ismi neymiş? Hayda, karaktere isim de vereceğiz arkadaşlar. Karakter kız bir karakter olduğu için abone oyun mu koysak yoksa ya? Şimdi ilk başta abone oyun diye bir karakter ismi verelim şimdilik arkadaşlar. Hem kanalımızın ismi olsun. Daha sonra belki değiştirebiliriz. Oyuna gir diyelim. Bakalım nasıl bir oyun bilmiyorum.
The world of Morning Dew is
Hayda, trailer sabah Çiğ'nin dünyasını nasıl abi bir şeyler bak oğlum, çivil çivil böyle okumayacağım.
on branches. This place is carried by the tree of life.
<laughs> Çok hızlı geçiyor. Okuyamadım.
Humans built a peaceful kingdom here called Kabbalah.
Alt tarafı hızlı bir şekilde bakalım. Huzur ve karanlık kurdular. Evet. Tamam, siz de okuyabilirsiniz.
But peace was never permanent.
Ve burada mutluluk içinde yaşadık. Tamam, trailer'ı da izleyelim ya. Ben altyazı okumayı çok sevmem arkadaşlar.
The prosperity and happiness of the kingdom aroused the envy of the enemies of mankind.
Direkt odaklanmak isterim. Bakalım şimdi güzel bir şekilde güzel bir video karşımızda ve ben susuyorum.
Downward. They unleashed monsters to destroy Kabbalah. The sky was falling, and all were forced to leave their homes.
Biraz ses vereceğim.
The goddess Flora felt sorry for the humans and blessed their survivors with a new kind of power. It is the flower of the tree of life. These are actually magical creatures known as flower fairies, fairies in human form that sprung from the tree of life itself. Humans became their masters, being granted the strength to fight against the monsters. These brave human beings who fight with the same valor as the flower fairies are the guardians of humanity and stand for the hope to get their home back.
Gördünüz mü? Vatanımızı tekrardan kazanma umuduyla savaşacağız arkadaşlar. Güzel bir hikayesi vardı. Güzel bir trailer'ı, biraz duygusaldı ama olsun arkadaşlar. Biz bakalım. Aa, çok güzel bir animasyon girdi yine. Bakalım neler yapacağız arkadaşlar. Güzel. Aa, kıyafetimiz bunu seçtik mi değil mi? Yok, farklı bir kıyafet seçmiştik.
どうした？
Neyse. Sorun ne diyor?
うん、大丈夫。
Yok, önemli değil.
はははは、戦だ。
Savaş kapıyı çaldığında geri olmaktan normalde.
緊張し て当然さ。
Görevini hatırlıyor musun?
自分の使命を覚えてるか？
弥生族を倒し、
Tamam.
危険の道 を切り開く。
Ateş kılıcı yolunda yaralandı.
そうだ。
Dur kısıyorum biraz.
それが我々守護 者としての使命。
Fazla sesimi bastırmasın diye arkadaşlar.
前進を続けよう。
Tamam. Şimdi bak biz peşine koşuyoruz. Grafikler çok güzel. Biz oynuyoruz arkadaşlar.
さあ、危 険の道の奥を目指そう。
Bakalım şimdi. Evet. Karakter hareket etmek için kolunu kullan. Tamam. Buradan biliyorsunuz ki sağ sol. Oo, çok iyi be. Mükemmel arkadaşlar. Aa, buradan döndürebiliyoruz. Şimdi bunları takip edeceğiz. Ya bilgisayarda oynaması biraz zor olabilir.
モンスターだ。
Bakalım.
倒せ。
Canavarlar onları yok edin. Tamam, güzel. Devam. Hemen ben de yardımcı olayım. Ben okçuyum zaten. Şak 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 oklarla arkadan ben destek sağlayacağım arkadaşlar. Burada double ok atabiliyorum. Oyda, gördünüz mü? Double ok atabildim. Çok iyi be, mükemmel. Abi bir tane burada canavar var. Direkt bana saldırıyor ya. Dur arkadaşlar, sakin olun, bana saldırmasın. Bunu bir kullanalım. Güzel, bakın üstüne ok yağdırdım direkt. Çok güzel. Yok ettik ilk başta orasını.
障害はなくなった。
Engeli temizledin, ilerlemeye devam et.
先 へ進もう。
Tamam, güzel, mükemmel. Neverland arkadaşlar oyunun ismi. Oynamak isteyen arkadaşlar indirip oynayabilirler. Burası eğitici olacak muhtemelen. Buradaki çiçekleri mi takip edeceğiz? Geliyor musunuz siz? Neredesiniz ya? Gelin bakalım arkamızdan. Burada bize eğitici olarak gösterecek arkadaşlar. Tabii ki bak jump var falan, bir şey, zıplama var. Biraz bilgisayarda oynaması sıkıntı olabilir. Bir telefonla oynaması daha keyifli olur bu oyunu. Ama ben bilgisayarda oynuyorum.
こ んな虫けら どもを守るのか。
Bu ne? Kurduğun şeyler böcekler mi? Flora. Bakalım.
まあいい。
Ama önemli değil. Artık zamanı geldi. Büyücü geldi karşımıza. Yapma, direkt boss'a mı gireceğiz ya? Heyecanlanıyorum ben böyle olunca. <laughs> Arkadaşlar biraz tırstım. Hayda, ne oluyor? Bir şeyler oluyor şimdi. Boss geldi. Bu nasıl bir boss ya? Büyük ya. Arkadaşlar direkt savaşa girdik ya.
気をつけろ。
<laughs> Dikkat et, bu daha önce karşılamadığın düşman.
今 ま で見たこともない 恐ろしい敵だ。
Dayan diyor. Aga be.
来るぞ。
Tamam. Oklarla ben destekleyeceğim sizi arkadaşlar. Savaşın. Direkt bana değil. Dur dur dur. Jump var mı? Zıplama var mı? Zıplama var sanırsam. Kaçma var. Dash var. Ben buradan kaç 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 kaç. Uzaktan dövüşeceğim arkadaşlar. İyi ki uzakça almışım. Nereye attın ya? Nereye attın ya? Nış yere attık. Hayatta kal dedi. Tek attı bana resmen ya. Bildiğin çarptı benim ağzımı burnumu vurdu. Kenara köşeye çarptı.
なの。
Canım ne istiyor mu?
危険 の道を切り開かないと。
Ateş kılıcı yolunda yaralanmak istiyorum. Hayır öyle değil. Daha özel bir dilek.
そう じゃない。
<laughs> İçgüdüsel olarak daha güçlü.
もっ と切実な願いよ。
Bak çiçek bizimle konuşuyor. Şimdi güç verecek bize çiçek herhalde.
よ り 激しく、より切実で、より本能的な。
Bilerek değil arkadaşlar. Buradan muhtemelen ölmek gerekirdi zaten.
生 き延びるわ。
Yani dayanamazdık sanırsam.
聞こえた命の願いが。
Yaşam dileği, evet. Şimdi geldi. Şimdi güçlendirecek bizi.
授けよう原始の力を。
İşte mükemmel.
傷は悪化した。あなたは一体。
Hepsi iyileşti. <laughs> Yaralar hepsi iyileşmiş arkadaşlar.
花 精霊アイリスよ。
Ben Iris, senin çiçek perin.
一 緒に戦 うわ。
Senin birlikte savaşan arkadaşınım. Evet, bir tane çiçek perimiz oldu. Hayırlısı olsun bakalım oyda. Dur bakalım. Arkadaşlar biraz dayanmamız gerekiyor. Haydi bir şeyler yap çiçek peri. Güzel.
<laughs> Mükemmel bir oyun ya. Gerçekten çok iyi. Buna daha dövüşeceğiz mi ya? İnşallah yenebiliriz. Bakın şimdi okları atıyorum arkadaşlar arkadan. Ama kaçınmam lazım. Dur dur dur. Ben kaçamıyorum ya. Kaçamıyorum. Dash atmam lazım. Bakın. Tamam. Dash at. Dash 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 dash. Kaçın kaçın kaçın. Vurma bana. Tamam güzel. Bakın şöyle bir ateş edeceğim. Ne oldu? Bir şeyler. Ultimi kullandım. Ultimi kullandım. Ben de sana vurayım o zaman. Dur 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 dur. Çok kötü ya. Gerçekten çok kötü. Hiç saklanacak bir yer de yok arkadaşlar. Bir yere çıkalım da şurada köşeden bir yerden kıstıralım. Ama canı gidiyor en azından. Güzel güzel olan o. Güzel. Ne oldu? Öldürdü mü beni yine? Hayır, beni öldürme ya. Nasıl bir dövüş bu arkadaşlar? Daha ilk baştan yine bir şeyler oldu. Düşürdü bizi. Ya canını yine tutamadık. Bakalım peri geliyor arkadan. O da bizi tutacak şimdi. Hayda. O zaman ne olduğunu biliyorum. Ateş Kılıcı yolu ve savaşın sonucu görünüşe göre kimse bilmiyor. Hikaye devam ediyor. Işıksız uçurumda. Tamam, bu hikaye arkadaşlar. Sonsuzluk soğuğu ve karanlıkta o titreyen mor ışık. Hayat ateşimin tek dayanağı oldu ve beni içten içe çağırmaya davet etti diyor. Bakalım. Şimdi oyun başlayacak. Bu sadece bir öğretici muhtemelen. Atla vardı çünkü.
ねえっ てば。
Hala bak atla. Efendim efendim diyor. Evet.
おーい。
Lord abone oyunu. <laughs> Güzel. Abone oyunmuş.
ねえ、早く起きてよ。
Uyan diyor. Tamam. Devam. Ay başım ağrıyor. Kimsin sen?
お？
Kimsin? Lord abone oyun. Lütfen yaklaş net gör.
も っと近 づいてよく見て。
Ben senin çiçek perini. Iris.
私 はアイリスよ。
Iris, biz ateş kılıcı yolu denen garip yerde savaşıyorduk. Doğru, canavarlar nerede? Aa, bizim hafızamız kayboldu herhalde.
どうした？
Canavarlar mı?
一体どんな？
Ne canavarları? Gördün mü? Dev canavarlar mağlup ettik ve sonra Lord abone siz daldınız mı?
あなた、まさか夢の話 をしてるんじゃないわよね。
Bakın. Rüya mı gördünüz? Hayda. Meşe kasabası arkadaşlar. Şimdi esas oyun başlıyor sanırsam. Ve ilk başta güzel bir hikayesi olan bir oyun bizi tanıttı. İşte artık giriş yapabiliyoruz. Güzel. Bakın. Burada çoklu oyunlar da oynayabiliriz arkadaşlar. Birkaç kişi arkadaşlarımız da burada giriyor herhalde. Bakın başka yerlerden Gus var, kız var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi farklı farklı arkadaşlarımız da burada mücadele edebiliyor. Charles geldi. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Eğitime geç. Oyun Fiero Leon eğitimi geçti. Aa bak burada yazıyor her şey. Görevi takibine tıklamayı devam et. Tamam. Bizim ana görev neymiş? Sürekli garip rüyalar görüyorsun Charles. Hayır asla, hemen geliyorum. Bakalım şimdi ne oldu? Ana görev tekrardan gireceğiz. Haydi.
だろうと、私の心 はいつ も光を向いている。
Gün ışığında yerde uyumak mı? Görünüşe göre oldukça rahat bir hayat yaşıyorsun. Rüyanda ne gördün diyor. Açıklamama izin ver Charles. Bu rüyanın tamamen farklı bir havası var. Ateş kılıcı yolunda dev canavarları savaşarak muhafız oldum ve saçma sapan konuşuyorsun. Ateş kılıcı yolunda sömüren koruyucu 100 yıl öncesi hikayesi. 100 yıl önce mi? Hayda. Şimdi kafan yerinde mi? Bu sefer seninle uğraşamayacağım. Ciddi bir şey oldu. Haydi. Ha bu ne?
Meşe kasabasının kutsal nesnesi kayıp. Macera cemiyetin harekete geçme vakti geldi. Belediye başkanı kutsal nesneyi bulmasına yardım etmemiz lazım. Ne kutsal nesnesi? Meşe kasabasından nesiller boyu tapınılan kutsal tohum olduğunu söylenir. Bunu başka Vincent sorabilirsin. Hayda bakalım Vincent kim ya? Favori görev yoluna bulma yöntemi seçin. İstediğiniz zaman ayar sistemine bulunabilirsiniz. Bunu ayarlayabiliyoruz. Nasıl? Böyle mi gideceğiz? Böyle mi gideceğiz diyor. Biz böyle gidelim ya. Bize yol göstersin ya. Biz acemiyiz. Ana göreve gidelim bakalım. Lütfen yol arkadaşı takip edin. Tamam. Nerede benim yol arkadaşım? Vincent diye bir yol arkadaşım olması lazım benim. Vincent'i aramamız gerekiyor. Nerede Vincent? Bakalım arkadaşlar bulabilecek miyiz Vincent'i? Haydi. Herhalde öyle değil mi? Vincent ile konuş. Tamam. Vincent neredesin sen arkadaşım? Ya bizi... Aa bak böyle de ateş ediyormuşum. Tamam. Vincent'e bakıyorum arkadaşlar şimdi. Vincent'i bulursam ondan <laughs> sonra oyuna devam edeceğim. Ama bulamazsak bakalım nereye varacak bu oyun. Aa bak çiçekler gösteriyor yolu sanki. Evet. Güzel. Bak buradan gidecekmişik. Tamam. Böyle gösterirse iyi yani. Biz de güzel bir şekilde oyunu buluruz diyorum arkadaşlar. Vincent'i buluruz. Bak Vincent muhtemelen burada. Haydi Vincent neredesin? İşte Vincent bu mu? İşte Vincent buymuş arkadaşlar. Tamam. Vincent'le konuşalım. Oyda Vincent bilgemiş. Böyle önemli bir şey kayboldu. Ne yapmalıyım? Oyda. Herhangi bir ipucu var mı? Tohum aslında iyi durumda saklanıyor. Ancak bir gece aniden ortadan kayboluyor. Gerçekten hiçbir fikrim yok. Bekle bir şey hatırladım. Philip daha önce bazı garip olaylar gördük. Söyleyerek rapor vermeye gelmiştim. Tamam. Şimdi ondan ona, ondan ona mı gideceğiz arkadaşlar? <laughs> Biraz role play bir oyun arkadaşlar. Bakalım Philip'le konuş. Tamam, Philip'le de konuşalım. Philip yolu göster bize çiçekler. Çiçekler bize yolu gösteriyor arkadaşlar. Philip'e gideceğiz şimdi. Philip'le bir konuşalım burada. Ondan sonra bakalım arkadaşlar. Philip kimmiş? Herkes Philip'le konuşuyor. Tamam. Paranormal fenomen mi demek cemiyet tarafından gönderilen serüvenci sensin. Evet, kayıp kutsal nesneyi aramak için emir aldım diyor. Beni dinleyin. Kutsal nesne kaybolduğundan beri evimin önünde sokak lambası titriyor. Geceleri garip ağlama sesleri bile duyuyorum. Ne doğaüstü fenomen mi? Köyde zanaatkarlar neyin yanlış olduğunu bilmiyor. Efsanedeki felaket olabilir mi? Lütfen bize yardım et maceracı diyor. Evet tamam. Şimdi tuhaf sokak lambası yanında dur. Hayda. Bakın böyle görevler var ve bu görevler bizi götürecek arkadaşlar. Ama çiçekler bize yol gösteriyordur sanırsam. Bakalım sokak lambası, çiçekler. Haydi sokak lambası nerede? Ya bakın güzel. Burada sokak lambaları, burada duracağız arkadaşlar. Sokak lamba etkileşime girmek için dokun. Tamam. Burayı dokunacağız herhalde. Tamam güzel. Bakın şimdi sokak lambası yanında durduk. Bakalım şimdi neler oluyor. Tekme attı bakalım. Evet sokak lambası yandı.
Lord Abone Oyun bu çok kaba ama bak düzelttim diyor. <laughs> Makine tamir etmenin sırrı nedir? Hayda, bir peri daha çıktı arkadaşlar. <laughs> Ne oldu diyor. Cin geldi yine. Bir tane daha cin çıktı, peri çıktı, ne çıktıysa çıktı. Hayda. Arkadaşlar lamba ruhu cini ile konuş. Eyvah bir şey göründü diyor. Ciniye bakın sen, masmavi. Beni serbest bıraktığın için teşekkürler. 3 dileğini gerçekleştireceğim. Bekle. <laughs> Neden evim sabote ettin seni pis haydut? Evini mi? Bakın az önce tekmeledin sokak lambasını. Aa, sadece goblin değil maceracılar bile bana zorbalık etmeye geldi diyor. Ayda bekle, goblin mi dedin sen? Evet, daha önce köye gelip tüm parlayan şeyleri çalan bir grup goblin vardı ve kullandığın kandil bile onların tarafından alındı. Demek bu yüzden sokak lambası saklıyorsun. Bu sebeple Lord Abone Oyun neden tekmelemek zorundaydın? Hayda, cinimiz ağlıyor. <laughs> Üzgünüm, tamam ya. Biz yine de bakmaya devam edeceğiz. O zamana kadar seni ışıkta tutalım. Bunu sana bırakıyorum o zaman dedi. Tamam. Level up. Level'ımızı aldık arkadaşlar. Philip'e cevap ver. Philip'le konuş. Yani şimdi ilk başta burada konuşmalar gerçekleşecek. Sonra savaşa girilecek arkadaşlar. Muhtemelen diyorum. Ama şimdi bu konuşmalar çok fazla uzun sürdü arkadaşlar. Burada bir harita var. Haritada arkadaşlar bize görevler verilecek ve bu görevler üzerinden biz de arkadaşlar görevleri yapmaya devam edeceğiz. Ya şimdilik ben burada aslında kesmek istiyorum. Neden? Çünkü görevlere girmeden önce daha burada bir sürü insanlarla konuşacağız muhtemelen. Ondan sonra zaten maceraya başlayacak. İlk bakışımız olsun, gördük oyun nasıl başlıyor. Biraz oyuna zaten giriş seviyesinde görmüş olduk diyorum. Eğer tabii ki siz beğenirseniz arkadaşlar güzel bir şekilde bir tane abone bir tane like atarsanız devamını gelir arkadaşlar. Ve buradan da güzel bir şekilde ilerleriz. Biraz fazla konuşma stili var oyunda ama bunları atlatırsak belki güzel ileride savaşlar çıkar diyorum. Umarım keyif alırsınız, beğenirsiniz. Yapmanız gereken şey biliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra part 2'si de çekeriz diyorum. Sizden bu videoya güzel bir like ve abone istiyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bye bye.